Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Çok hızlı bir video çekeceğim. O yüzden bu açıdan bu şekilde farklı sesle, farklı açıyla olduğu kadar bir video hazırlamaya çalışıyorum. Bunun acele olmasının çok önemli bir sebebi var. Şimdi oturup kurgu falan yap vesaireyle uğraşmak zaman alıyor. Ama Fenerbahçe tarafı inanılmaz bir şekilde oyun kurallarını bilmediğini itiraf etmiş durumda. Jorge Jesus'un dün akşam itirazdan dolayı gördüğü kırmızı kartı, ama hocamız haklı itiraz etti, niye ona kırmızı kart veriyorsunuz? Haklı itiraza kırmızı kart mı verilir? Diyerek gördükleri kırmızı kartın yanlış olduğunu ve yani bir hocanın hakemlere itirazının haklı olması durumunda kırmızı kart görmemesi gerektiğini savunuyor. Ama oyun kurallarına bakmamız gerekiyor tabii ki burada. 21-22 dese de yani bu kurallar hani geçen seneden beri bugüne değişmemiş kurallar. Faullü ve fena hareketler. Kural 12 yanılmıyorsam. Hemen açıyorum şimdi sizlere. Önümde sayfalarını çeviriyorum. Kural 12 faul ve fena hareketler. Bakın kural 12. Faul ve fena hareketler. Şimdi burada görüyorsunuz. Ben size bunu tamamen kitaptan okuyacağım ya. Hani kitabın ortasından konuşacağım ama gerçekten resmi olarak oynadığımız oyunun kurallarına bakan hakemler neye bakıp karar veriyorsa ben de ona bakıp o kararları aldıklarını sizlere aktarma niyetindeyim ve hani aldıkları kararı daha sonra bu kitaba bakarak doğru mu yanlış mı diye teyit ediyorum açıkçası ve her hafta zaten Hakem Günlüğü programında profesyonel bir hakemle de kanalımda program yaptığımı biliyorsunuz. Şimdi faul ve fena hareketlerin bir alt başlığı var. O alt başlık bu kitaba göre size PDF'ini bulursam onu da koyacağım hemen. Takım görevlileri 106. sayfada ve 106. sayfada diyor ki bir ihlalin gerçekleştiği veya ihlali yapan kişinin belirlenemediği durumlarda teknik alanda bulunan teknik direktör cezalandırılır. Böyle bir giriş var. Yani atıyorum kenarda birileri bir olay çıkardı. Bunun kim tarafından çıkarıldığı belirlenemiyorsa direkt hocaya kart veriyorlar. Peki takım görevlilerine kırmızı kart ihraç gerektiren ihlaller nelermiş? Onları hemen sayalım ve devamında neler olduğunu hep beraber duyalım. Rakip takımın oyununu tekrar başlatmasını geciktirme. Örneğin topu tutmak, topu uzağa vurmak, bir oyuncunun hareketini engellemek. Yani yedek kulübesine top geldiğinde o topu hemen siz vermek zorundasınız. Vermemezlik edemezsiniz. Yaptığınız durumunda sarı kartla, kırmızı kartla cezalandırırsınız. Ve teknik alanı aşağıdaki nedenlerle bilerek terk etmek, takım görevlilerinin kırmızı kart görmesi gerektirdiği bir durumdur diyor. Buna bir alt başlık koymuş. Takım görevlileri eğer bir maç görevlisinin kararlarına itiraz etmek veya karşı çıkmak için kışkırtıcı veya tahrik edici davranışlarda bulunmak için saldırgan veya çatışmacı bir şekilde rakip takımın teknik alanına girerse, bir cismi oyun alanına kasıtlı olarak fırlatırsa, tekmelerse, oyun alanına aşağıdaki nedenlerle girerse, bir maç görevlisiyle çatışmak için, oyuna rakip takım oyuncusunu ya da maç görevlisine müdahale etmek için, Gibi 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 böyle de devam ediyor. Ve aynı şekilde saldırgan, hakaret edici ve küfürlü bir şekilde konuşmak ve veya hareketlerde bulunmak, şiddetli hareket, bunların hepsi bu kural kitabında yazıyor. Ve diyor ki eğer bir takım görevlisi, eğer bir maç görevlisinin kararlarına itiraz etmek veya karşı çıkmak için harekete geçerse kırmızı kart görmesi gerekir diyor. Bakın arkadaşlar, yani burada şey demiyor. Eğer bir takım görevlisi hakemin verdiği bir karara haklı bir şekilde itiraz ederse kırmızı kart görmesini gerektiren bir durum yoktur demiyor kitap. Kitapta diyor ki kenardaki bir takım görevlisi eğer bir maç görevlisinin kararlarına itiraz etmek için veya karşı çıkmak için kışkırtıcı veya tahrik edici davranışlarda bulunmak için alanını terk edip eğer itiraz ederse kırmızı kart görür diyor. Futbol oyun kuralları bu. Futbolun oyun kurallarını bilmiyorsanız lütfen herhangi bir futbol kulüp yöneticiliğini de sürdürmeyi bırakın. Çünkü oyunun kurallarını bilmediğiniz oyunu da yönetemezsiniz. Oyunun kulübünü de yönetemezsiniz. Böyle yanlış bilgilerle doldurulmuşsunuzdur belli ki ve ona göre hiç kitaba bakmadan, oyunun kurallarına, hakemin neyi nasıl karar verdiğine bakmadan yaptığınız açıklamalar da sizi offside'a düşürür. Lütfen bir dahakine bu konularda bir açıklama yaparken oyun kural kitabına bakın, ondan sonra açıklama yapın. Hepinize iyi günler diliyorum.